Herkese merhaba. Bu videoda iki bin yirmi yılında çıkan ve benim çok sevdiğim beş diziyi konuşacağız. Maalesef sinema için kötü bir yıl geçirsek de diziler için bence çok verimli ve güzel bir yıldı. Birçok güzel yapımla karşılaştık ve hani izleyici olarak, en azından dizi izleyicileri olarak bence tatminkar olduğumuz bir yıldır. Ama tabii filmler öyle olmadı. Sinemada hiç film izleyemedik. Birçok çıkması gereken film çıkamadı. Ve tüm bunlar olur ki işte festivallere gidemedik. Festivallerin çoğu online oldu. O yüzden ben de çok fazla iki bin yirmi filmi izleyemedim bu sene. Ama diziler açısından hiç öyle değil. Yani beni çok tatmin eden bir yıldı ve hani böyle çok fazla izleyecek şey ve çok güzel şeyler vardı. O yüzden de böyle bir liste yapmak istedim. Evet, hazırsak beş numarayla başlıyoruz. beş numara Netflix Türkiye yapımı bir dizi. Berkin Oya'nın yazıp yönettiği Bir Başkadır. Bir Başkadır benim kesinlikle çok severek izlediğim bir dizi oldu. Hatta bu ay işte Tabure Kültür Dergisi'ne o diziyle ilgili bir yazı yazdım. Bence sinema açısından bu otör kavramının hani ne kadar işe yaradığını gösteren bir diziydi. Senaryosunu, çekimlerini, her şeyi Berkin Oya'ya ait. Ve Berkin Oya'nın gerçekten kendi yaratmak istediği dünyayı iyi bir şekilde yarattığını görüyoruz. Ben gerek senaryosu, gerek çekimleri, gerek oyuncu seçimi, gerek reji tercihleri bakımından çok çok başarılı buldum. Sonunda gerçekten eli yüzü düzgün ve böyle kendi dillerinde konuşan karakterlerle karşılaşmak bana en azından çok iyi geldi. Umarım bu sene de Netflix Türkiye'den böyle kaliteli yapımlarla karşılaşırız. Bu arada bir favoriler videosu olduğu için açıkçası böyle çok uzun uzun dizilerden bahsetmeyeceğim. Yani belki böyle kapsamlı videolar ya da podcastlar buradaki diziler üzerine de yaparız. Ama bu hani favoriler videosu olduğu için biraz bahsedip, niye sevdiğimi bahsedip geçeceğim bir video olacak. Evet, dört numaraya geçebiliriz. dört numarada I Hate Suzie var. I Hate Suzie genel anlamda bir ünlü birinin telefonu hacklenerek uygunsuz görüntülerinin açığa çıkmasıyla başlıyor. Ve bu karakterimizin bununla baş etme sürecini izliyoruz. Bence diziyi çok etkileyici kılan şey her bölümün sanki farklı bir türe ait bir böyle kısa filmmiş gibi çekilmesi. Mesela işte korkuyla alakalı bir bölümün gerçekten o korkunun korku janralarını içine alarak çekilmesi ya da işte bir başka bölümün komedi gibi çekilmesi, bir başka bölümün dram gibi çekilmesi. Yani her bölüm kendi içinde hem konu olarak hem de çekim tarzı olarak farklı farklı şeyler içeriyor. Bu açıdan ben çok çok başarılı buldum diziyi. Diğer bir nokta ise baş karakterin, yani Billie Piper'ın oyunculuğu o kadar iyi ki e, ağzımı açık izledim. Bu arada kendisi yazar kadrosunun da içinde. Çok çok güzel bir yapım. sekiz bölüm gibi bir şey sanıyorum. Bizde beIN Connect'te var dizi. Oradan izleyebiliyorsunuz. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bence severek izleyeceğiniz bir yapım olabilir. üç numaranın şöyle bir hilesi var bu listede. İkinci sezonu iki bin yirmide çıktı. Dizinin birinci sezonu iki bin on dokuzda çıktı. Ama yine de bu listeye aldım. Zaten son sezonu dediğim gibi iki bin yirmide çıktı. Dizinin ismi Ramy. Ramy'yi Ramy Youssef'in kendi dizisi. Yani yazar kadrosunda ve yönetmen kadrosunda da kendisi var. Ve benim izlediğim dinle ilgili, yani dini sorgulamayla ilgili çekilmiş en iyi şeylerden biri. Ee, Ramy kendisi Amerika'da yaşıyor. Müslüman kökenli, Mısırlı bir karakter, Mısırlı biri ve kendisi aslında Amerika'daki hayat tarzıyla Müslümanlığın o uyuşmamazlığını, bir yandan iyi bir Müslüman olmaya çalışmayı ama bir yandan Amerika'daki hayat tarzını devam ettirmeye çalışmayı, bunların arasındaki o sıkışmışlığı çok güzel bir şekilde işliyor. Ve gerçekten böyle epik bir bölümü var. Bin Laden bölümü. Bu on bir Eylül saldırıları ile alakalı bir bölüm. Müslüman birinin Amerika'da o dönemi, bir çocuğun daha doğrusu Amerika'da o dönemi yaşama travmasıyla alakalı bir bölüm aslında. Bir yandan çok komik, bir yandan çok zekice ve böyle bu bölüm bir çilek üzerinden gidiyor. Yani o kadar o kadar iyi yazılmış bir bölüm ki bence zaten tüm bu dizi tarihinin en iyi bölümlerinden biri. Hala aklımda yani. Şiddetle tavsiye ediyorum Ramy'yi. Bence seversiniz. Yani ilk sezon da çok güzeldi. İkinci sezon biraz daha farklı birinci sezona göre ama kesinlikle çok güzeldi. Bütün oyuncular çok iyi. Yani müthiş, müthiş bir diziydi. Ben bayılarak izledim. Ee, Blu T V'de bulabilirsiniz Ramy'yi de. Onu da söylemiş olayım. Diğer dizimiz iki numarada Normal People var. Normal People'la ilgili zaten çok uzun <laughs> bir video çektik Kubilay'la. Videonun linkini de aşağı bırakırım izlemek isteyenler için. Yani benim tabii ki de bu seneki favorilerimden biri. Çok beğendiğim, her gerek senaryosuyla, gerek karakter yaratmasıyla, gerek yönetmenlikleriyle, görüntü yönetmenliğiyle gerçekten çok çok sevdiğim bir dizi oldu. İzlemeyen herkese onu da şiddetle öner- öneririm. Normal People'da Blu T V'den izleyebilirsiniz. Ve gelelim bir numaraya. Bir numara e, birçoğunuza ilginç bir seçim olarak gelebilir ama bence benim en azından uzun süredir izlediğim en zekice şeydi. Karşımda böyle kanlı canlı bir zeka izliyordum ve bu beni çok etkiliyordu. E, maalesef Türkiye'de hiçbir platformda yok. Belli şekilde ulaşabilirsiniz. How to with John Wilson. Bu dizi John Wilson isimli karakterimizin böyle biraz, yani biraz bir belgesel tadında bir dizi. Daha doğrusu şöyle, yani gerçekten benim hiç daha önce karşılaşmadığım bir tarz ve müthiş, müthiş, gerçekten müthiş. Ee, diziyi izlediğimde böyle kameramı elime alıp dışarı çıkıp bir şeyler çekesim geliyor. Öyle bir ilham veriyor yani size. John Wilson New York'ta yaşıyor ve büyük şehirle alakalı, işte New York'la alakalı çeşitli görüntüler çekiyor. Bu görüntüler gerçekten birçok şey olabilir. Yani uçan bir çöp, konuşan bir çift, bir sürü bir sürü görüntü çekiyor. Ve çeşitli konularda bu görüntüleri birleşip bir metin yazıyor. Biz zaten diziyi bölüm bölüm o metin ve o görüntülerle izliyoruz. Ee, Zaten metinlerin başarısı çok çok iyi. Görüntüler çok iyi. Yani eminim onları yakalamak, o şekilde birleştirmek, o şekilde kurgulamak kesinlikle çok zordu. Ama gerçekten yaratıcılığına hayranım. İyi ki böyle bir şey çekmiş ve ben çok çok beğendim. Umarım ikinci sezonda izleriz. Bence en azından birinci, ikinci bölüme bir bakın. Ee, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve severseniz de mutlaka diğer bölümlerini izleyin. Benim şiddetle önerdiğim bir dizi How to with John Wilson. Evet, benim iki bin yirmide çıkan diziler arasında en sevdiğim beş dizi bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Lütfen yorumlara sizin de bu sene en sevdiğiniz, iki bin yirmi olmak zorunda değil, dizileri yazın. Herkes için böyle bir öneri listesi olmuş olur aşağıda. İzlediğiniz için çok teşekkürler.